Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şurada gördüğünüz, artık adını ne bilmiyorum. Yazıyor ama okuyamıyorum işte. Onun onu oynayacağız işte. Keşke girip başlasaymışım. Evet, başladım. Oyun biraz sıkıcı ama siz de yaparsam belki daha eğlenceli olur diye düşündüm. Neyse, kaçtır video göndermediğim için artık bunu yapmaya çalışacağım bugün. Bunu alabiliyor muyuz? Kutu yapamamış mıyız be? Ay, kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Şuradaki çarkları dönüştürsem mi? Çok yaptım. Daha mantıklı bence. Zaten çark vermiyor maalesef. Ay. Çok pahalı oldu. Üzgünüm arkadaşlar, demin bir yer bozuldu. Neyse. Sorun yok. Orayı kesmeye çalışacağım. İnternet açıyoruz. Bağlanırsa zaten internetim yok. No. Ha. Hayır. Ya ne çok sözler. Hızlı gelmiyor. Tamamdır. Mikrofonu kullanıyorum. Hmm. Epikle. O Epic.
Biraz bozuldu burada ama aramız. Oyunun havası biraz karıştı açık. Bir ondan bir bundan zor olmalı.
Sihirli bir şey yapma demedim mi sana?
Neyse. Aa, bir sürü keseceğim bölüm var neyse. Hmm. Tamam. Hmm. Çok yakınken bırakamam. Bir yeni tavuk aldım. Tamamdır. Reklam da geçti. Ah, tamam, bedava. Para yapıyor. Güzel. Yap sen para. Aa, sonsuza kadar mı verecek? Sonsuza kadar mı? Zavallı kartal yumurta yapıyor. Mikrofon var mı? Yapmam. Tamamdır. Şarjı vardır umarım.
Sub-Zero.
Tamamdır. Açtık. Um, şimdi tamam. Bakalım. Hmm, ses biraz değişik çıkıyor ama. Hmm, um, şey... Ne diyebilirim ki artık? Hmm. Ay yakala. Yakala. Oh. Sıradan nadiri değiştirmek istiyor. Yer değiştir. Ay üç milyon yirmi altı milyon mu? Ben de çok bir şey sanmıştım. üç milyonu. Tabii. dört milyon. Neyse şunları bari fullleyelim. Zavallılar. Tek kaldılar. Ya fullleyemedim. Hadi. Bilmiyorum. Oyunda konuşacak bir şey yok resmen. Konuşacak bir şey olsa tamam da. yirmi bir. Çok az kaldı. Tamamdır. Tek şu tavuk kaldı. Şu iki tavuğu da bir değiştirirsek inşallah güzel olacak.
Tabii. Değiştirebilirsek. Umarım buna çıkar. Buna çıksın. Çıkınca da yumurta şey olacak ki. Paraya dönüşecek galiba. Hadi iki milyon. Biraz gelişsin. Ya. Aa. Bunda yıldız var da şunda niye yıldız yok? On, onların farkı ne? Ben bunun oyunu sıfırladım. Aa, süresi bitti. Hayır, hayır, hayır. Süresi bitti. Süresi bitti, hayır. Olamaz. Hadi. Bunu Epic Nadir'den daha iyi. Evet. Hayır, teşekkür ederim. Zaten reklam veriyormuş. Farkında değilim. Of. Kaç tane kutu oldu diyeceğim de altı milyon yeter artık. Biraz şu topları geliştireceğim diyeceğim de. Bunlar da çok pahalı. iki dakikada param gidiyor maalesef. Dur, bir kutu daha olsun bari. Çünkü şey biraz da olsun bu. Hadi hadi hadi. Kartal çok veriyor. Tamam hadi kartal sen doldur. Kutunun zaten çok kartal olacak. Neyse neyse. Tamam topladım. Evet. Ya bir milyon gibi hemen hızlı para bitiyor. Bir dakika, yanlış mı yaptım? Bir dakika, yani altmış beşten altmış dört çıkarsa sekiz mi kalıyor? Oh, nasıl yani? Yo, yanlış yaptım galiba. O çok pahalılar. Ya, neyse en azından artık daha çabuk şey olacak ama o para şeyini daha sonradan verecekti. Şimdi vermeliydim. Sesim arada kısılıyor maalesef. Hmm. Burada oyun mu varmış? Oyuna girebiliyor muyuz? Ya. Bir dakika, oyun var galiba. Edelim. Oyun mu bu? Ah. Hmm, yok ya. Oyun nerede? Oyun var mı? Şuraya geliştirebiliyormuşuz. Tamam, biraz zaman harcayalım. Elmasımız on bir sonuçta, bir yerleri açalım.
Oo, çok pahalı. Biz burayı nasıl dolduracağız ki? Uf, şurayı açalım. Burayı. Tamam, özgürmüş ama maalesef. Reklam diyor ya. Aa, özgür. Nasıl? Hmm. Dur, alabildiğimiz. Her bir dakikada bir sıfır nakit kazanın. Sıfır nakit kazanmak için hayvan sayısı bir. Ha. Şimdi bunu biraz güncellememiz gerekiyor. Bu yüzden de elmas lazım. Bazı görüm, görevleri yapmamız gerekiyor. O zaman çıkalım. Neyse. Ee, kaç dakika olmuş? Videonun orta yerinde kesersem ne yapacağımı bilmiyorum. Orta yerinde kesilirse anlayın. Çünkü bunun dakikası çok fazla ilerlemiyor. Yani değişelim hadi.
These puzzles can only be solved by
Epic mi zaten çok güzel. Evet, reklamımız geçti. Evet. Hmm. Tamam. Ep He, Epic diye yıldız koyuyormuş. Narin Epic'ten daha kötü gibi. Sadece bir tavuğun başına şey koymuş. Taç koymuş. Yani galiba şu ilerlerde o çıkabilir. Deyip belki. Ben hiç ileriyi açmadım. En son sekiz G yazıyordu. Ne olduğunu bilmiyordum. Asla yapmadım. Onda kaldım. Tabii bu tavuktan şu kartaldan başka şey e, tavuklarımı geliştirmediğim içindir. Büyük ihtimalle de yirmi altı milyon olmuş. Aa, um, horoz niye çıktı? Tamamdır. Şimdi biz bu hangi tavuğu şey geliştireceğiz? Aa, lütfen ver. Ver onu. Versene ya. Niye vermedin? Of. Neyse. Neyse. Sesim çıkmadı. Aa, çok güzel. Hmm. Çok güzel oyun buldum. Hmm. Ay, ay, ay. Tık kıt kıt kıtak kıt kıt kıtak yumurtam sıcak. Çık çık çık. Çık çık. Çık. Aa, öldü biri. Oo, öldü. Şimdi şuraya alalım. Şuraya. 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 Ay, yamuk yumuk aldım. Allah aşkına gir, girmesene. Um, Ka Aa, çok hızlı. Ha, bu tavuklardan alsam mı çok hızlı yapıyor.
Uygulamasında sayısız ürün sizi bekliyor. Hemen indirin.
Neyse.
Hediyelere özel.
Reklam artık kısaymış neyse ki. Hep uzun reklam veriyor maalesef. Bakayım. üç yüz yirmi milyonu ben sana nasıl yapayım ya? Nereden bulayım? Aa, geliştirmiyor. Geliştir. Aa. Oyun dondu. Aa, çok zor. Sıradanı sıradanla niye değiştireyim ki? Hem şapkası çok kötü duruyor. Bu daha kötü ya. Horozu. Bu horoz galiba. Horoz yumurta yapıyor. Hiç inanmadım horoz. Aa, harbiden bu horoz ya. Allah Allah. Neyse neyse yumurtaları bir yerden çalmıştım. Acaba orada bir şey mi? Gidebilsek şu yere zaten. Neyse artık bu videodan bu kadar olsun. Güle güle. Bugün akşam belki gönderebilirim. Belki. Bay bay. Görüşürüz.